Merhaba sevgili dostlar, yine hayatın içinde çok işinize yarayacak psikolojik tekniklerle ve taktiklerle huzurlarınızdayız. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Henüz abone olmadıysanız bence olmuşsunuzdur da olmayanlar varsa abone olmanızı, bildirimleri açmanızı rica ediyoruz. Çokluğunuzla, varlığınızla övünüyoruz ve yaptığımız işin bir karşılığını bulduğunu görmek bizi tabii ki motive ediyor, iç motivasyonumuzu arttırıyor. Bugün neyi konuşacağız? Bugün özgüvenli olmayı konuşacağız. Ben pek çok yetişkinden şu cümleyi duyuyorum. Ya keşke biraz daha özgüvenli olsaydım. Keşke biraz daha kendi değerimin farkında olsaydım. Keşke biraz daha bir topluma girdiğimde fark edilen bir insan olsaydım. Bunun teknikleri, taktikleri var mı? İlla çocukluktan anamız babamız bize nasıl davrandıysa süreç öyle mi gidecek? Hayır, elbette bunun taktikleri var ve özgüvenli bir duruşun, özgüvenli bir enerjinin 10 taktiğini bugün bu videoda sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu maddeleri yerine getirdiğinizde hayatınızda çok daha özgüvenli algılandığınız bir yere geleceksiniz ve kendinizi iç dünyanızda öyle hissetmeye başlayacaksınız. O zaman hadi başlayalım. Sizi her ortamda özgüvenli gösterecek 10 teknik. Madde 1. Acele etmeden konuşmak. Arkadaşlar etrafınızda şöyle bir dikkat edin. Özgüvenli olduğunu düşündüğünüz insanlar böyle tane tane akıcı bir şekilde ama acele etmeden, telaşlanmadan, böyle ne diyeceğini bilememenin heyecanını yaşamadan, daha böyle kelimelerini seçerek huzurlu ve ses tonlarına dikkat ettikleri bir noktadan konuşurlar. Bu özgüvenin en önemli işaretlerinden bir tanesidir aslında. Çünkü bir insan çok yüksek sesle ya da çok acele konuşuyorsa biraz labarbaya getirmeye çalışıyordur. Yani orada bir özgüvensizlik vardır, bilmediği bir şeyler vardır, onu böyle kaos ortamı oluşturup kaynatmaya çalışıyordur. Bir konuda bilgisi olan insanlar acele etmeden tane tane böyle huzurlu, sakin bir şekilde o bildiklerini anlatırlar. Siz de kendinizi özgüvensiz hissettiğiniz bir noktadaysanız konuşma egzersizleri yapabilirsiniz. Anlatacağınız konuları böyle tane tane anlatmak üzerinde, acele etmeden anlatmak üzerinde ayna karşısında egzersizler yapabilirsiniz. Konuşmanız dönüşmeye başladığında göreceksiniz ki insanlar tarafından algılanan özgüven seviyeniz de artmaya başlayacak. İkinci maddemiz sıcak ve sabit göz teması kurmak. Göz teması çok önemlidir biliyorsunuz beden işaretlerine baktığımızda. Çünkü özellikle kaçıngan insanlar, özgüvensiz insanlar, değerinin farkında olmayan insanlar ya da bir şey gizlemeye çalışan insanlar çok fazla göz teması kurmazlar ilişkiler içerisinde. Eğer siz sert değil ama sıcak bir göz teması kurmayı başarıyorsanız, karşınızdaki bir şeyi anlatırken gözlerinizi kaçırmadan onu dinleyebiliyorsanız ya da siz bir şeyi anlatırken elinizi kolunuzu saklamadan, gözünüzü aşağıya indirmeden karşınızdaki muhatabınızın gözüne bakarak o iletişimi, o söyleşiyi sürdürebiliyorsanız o zaman karşınızdaki kişi tarafından da o konuştuğunuz konu hakkında bu malumat sahibi, bilgi sahibi, özgüvenli bir insan enerjisini almış oluyorsunuz. Bu yüzden eğer konuşurken gözlerinizi kaçırdığınızı fark ediyorsanız Yine bunun ayna karşısında kendi gözlerinizin içine bakarak egzersizlerini yapıp sonra aile efradınızla, işte eşinizle konuşurken, çocuklarınızla konuşurken bu egzersizleri ve provaları yapabilirsiniz. Zaman içinde bu artık sizin için normalleşmiş bir davranışa dönüşecektir. Çünkü bir şeyi ne kadar çok tekrar edersek, ne kadar çok provasını yaparsak bir süre sonra o kadar bizim gerçeğimiz haline gelir. Mış gibi yaparak gerçeğini yapmayı öğreniriz. Dolayısıyla göz teması konusunda da sıcak, böyle sert değil, hani gözlerimizi dikiyormuş gibi değil, sorguluyormuş gibi değil. Sıcak bir tonda fakat gözlerimizi de kaçırmadan muhatabımıza baktığımızda, böyle ilişki ve iletişim kurduğumuzda o zaman özgüven katsayımız hem karşımızdaki tarafından daha fazla algılanıyor hem de biz kendi iç dünyamızda kendimizi daha özgüvenli hissetmeye başlıyoruz. Bir diğer madde tabii ki bedenimizin duruşu. Özgüvenli insanların hiç böyle kapandığı, hani başlarını önüne eğdiği, böyle hani adeta koltukta, oturdukları koltukta küçülerek durduğu bir postür yoktur. Çevrenizdeki özgüvenli insanların oturuşlarına dikkat edin. Cumhurbaşkanımız mesela bunu çok iyi yapıyor. Bir devlet lideri olarak gittiği diğer ülkelerle olan böyle söyleşilerinde, sohbetlerinde, buluşmalarında dikkat edin. Oturduğu koltuğu böyle kaplayacak şekilde omuzları dik, beden postürü gayet dik, göğüsler böyle çıkmış, omuzlar gayet dik, sırt düz bir şekilde ve baş yukarıya böyle ileriye bakıyor düz bir şekilde. Yani böyle yere indirdiği, kapandığı bir hali yok. Bu postür, sadece postürünüzü bakın değiştiriyor olmak bile, şu an ekran karşısında siz de benimle tekrar edin. Sadece postürünüzü değiştiriyor olmak bile daha özgüvenli bir his veriyor size. Çünkü bedenimiz de konuşuyor aslında. Bedenimizin hareketleri ruh dünyamızı etkiliyor, psikolojimizi etkiliyor. Bedenimizi değiştirdiğimizde de psikolojimiz değişiyor. O yüzden dik durmak, böyle işte güvenli bir postür, daha açık, kollarımız açık, omuzlarımız dik bir halde durmak bizi daha hem özgüvenli hissettiriyor hem de muhatabımıza karşımdaki kişi özgüvenli bir kişi mesajını vermiş oluyor. Bir diğer maddemiz sesimizin tonu ile ilgili. Özgüvenli insanlar bağırarak konuşmazlar arkadaşlar. Bağırmak aslında hem öfkeyi yönetememeyi hem karşındaki üzerinde böyle yapay bir biçimde kontrolü sağlama ihtiyacını ifade eder. Özgüvenli insanlar söyleyeceklerini söylerler. Karşısındakiyle tartışması gerekiyorsa tartışır. Öyle bir ortam varsa ve hakkını koruması gerekiyorsa hakkını korur. Fakat yükselmez. Bunu sakin bir biçimde ses tonunu kontrollü olarak kullanarak yapar. Aslında bu muhatapta daha ezici bir üstünlük kurmasını sağlar. Çünkü duygularını kontrol edemeyen insanlar savrulan insanlardır, manipüleye açık insanlardır. Duygusunu kontrol edebilen, dolayısıyla duygusunun kontrolünde ses kontrolüne, ses tonuna yansıtabilen insanlar çok daha özgüvenli olarak algılanırlar. Hatta şöyle bir pozisyona geçerler. Diyelim bir kriz ortamı var ve birileri kendini kaybediyor, böyle bağıra bağıra konuşuyor.
Karşısındaki muhatabı hem beden postürü olarak hem ses tonu olarak daha böyle sakin bir noktada kalıyor ve lütfen sakin ol, böyle bağırıp çağıracak bir şey yok, mevzuyu konuşuyoruz. Böyle sakin bir karşılık veriyor. Bu muhatabının kendini gerçekten kötü hissetmesine de sebep olur. Yani kendini orada daha aşağı bir konumda hissetmesine de, karşısındaki kişiyi daha otorite olarak içten içe görmesine de sebep olur. Çünkü karşısındaki kişi sakin kalmayı başarabilen, sesinin tonunu kontrol edebilen, bu şekilde iletişime geçebilen biridir. O yüzden şunu asla unutmayalım. Sesimizi ve sözümüzü güçlü kılan şey sesimizin tonunun yüksekliği değildir. Bilakis kısık tonlar, sakin tonlar, huzurlu tonlar muhatabında daha özgüvenli bir etki oluşturur. Özgüvenli insanların bir diğer özelliği nedir biliyor musunuz? Sadece kendileriyle ilgili olmamak, karşısındakinin dünyasıyla da ilgili olmak ve ona sorular sorarak bu dünyayı açmaya çalışmaktır. Çünkü özgüvenli insanlar ortamda kendileri dışında birilerinden bahsedilmesinden rahatsız olmazlar. Başka birileri gündeme taşındığında, o ortamdaki mevzu başka birileri olduğunda kendi ışıkları çalınıyormuş, kendi gündemleri çalınıyormuş gibi hissetmezler. Onların zaten içsel olarak kendilerine güvenleri tam olduğu için dıştan başka birinin kendilerine dair bir şeyleri çalabileceğini, o benim ışığımı çaldı, benim gündemimi çaldı, ay ortamda ondan bahsediliyor, benden bahsedilmiyor. Böyle kaygılara düşmezler, böyle konulardan strese girmezler. O yüzden özgüvenli insanlar karşılarındaki insanlara dair sorular da sorarlar. Sen neler yaptın? Senin hayatın nasıl gidiyor? Ha şöyle bir projem vardı senin, onunla ilgili süreç nasıl oldu? Benim bu konuda sana yardım edebileceğim, yapabileceğim bir şey var mı? Bakın bu cümleler özgüvenli insanların cümleleridir. Yani kendi hayatımdan ben eminim. Kendi hayatımla ilgili tamam, yani tekamül etme yolculuğum devam ediyor ve emin adımlarla ilerliyorum. Bundan tatminim. Bununla ilgili içsel bir sıkıntım yok. İçsel bir ezikliğim yok. Öyle bir duygu durumum yok. Dolayısıyla senin dünyandan da bahsedebiliyorum. Sana dair başarıları, sana dair mutlulukları da paylaşabiliyorum ve bundan hiç rahatsızlık duymuyorum. Bu soruları sormak aslında psikolojik olarak karşımızdakine bu mesajları da verir. Dolayısıyla karşımızdakinin gündemiyle ve hayatıyla ilgili sorular sormak da özgüvenli insanların önemli bir işaretidir. Eğer özgüvenli bir insan olarak görünmek istiyorsan eleştiri karşısında sakin kalmayı da öğrenmelisin. Bu her eleştiriyi kabul etmek anlamına gelmez. Çünkü hani bazen öyle insanlar eleştiride bulunur ki yani senin kategorinde değildir, senin bilgi birikimine sahip değildir, senin donanımına sahip değildir. Hani ağzı olanın konuştuğu gibi konuşuyordur. Bu eleştiriyi kale almak zorunda değilsin tabii ki. Fakat bu eleştiriden irite oluyor olmak, öfkeleniyor olmak o zaman bizim o konuda iç dünyamızda kendimize güvenimizin tam olmadığını gösterir. Kendine itimadı ve güveni tam olan insanlar karşısındaki kişi onu eleştirdiğinde eleştiride bir haklılık payı var mı acaba diye rahatlıkla düşünebilirler. Ve bir haklılık payı varsa da hiç sinirlenmeden, gerilmeden evet ya bu konuda doğru söyledi, bu halimi düzelteyim diye düşünebilirler.
Bu aslında özgüvenliliğin temel işaretidir. Çünkü özgüvenli olmak eksiksiz olmak demek değildir. Eksiksiz olmak mümkün değildir. Hepimizin eksikleri var. Fakat bir insan bize herhangi bir konudaki eksiğimizi ya da hatamızı fark ettiğinde bununla sakin bir şekilde yüzleşebiliyorsak, bununla ilgili gerekli adımları sakin bir şekilde atabiliyorsak o zaman biz özgüvenli bir insanız demektir. Tabii ki ileri geri insanların bizim hakkımızda konuşmasına ses çıkarmamak değil, burada önemli olan sakince burada vereceğimiz tepkiyi düzenleyebilmekten geçer. Sakin bir şekilde haklılık payı var mı yok mu? Bu konuda doğru mu söyledi, söylemedi mi? Bu değerlendirmeyi yapabilmek özgüvenli insanların en önemli işaretidir. Burada şu parantezi de açalım. Bazen sadece yaptığımız ya da yapmadığımız davranışlarla ilgili değil. Diyelim ki giydiğimiz kıyafetle ilgili bir eleştiri geldi. Yani işte bu sana hiç yakışmamış, bu renk sana hiç yakışmamış, şu renk sana daha çok yakışıyor gibi. Ama biz de giydiğimiz rengi gerçekten çok beğeniyoruz. O özgüvenli insanlar karşısındaki insanın kendi kıyafetiyle ilgili yaptığı böyle bir yorumu eğer kendi beğeniyorsa teşekkür ederim tavsiyen için, ben bu rengi çok seviyorum, kendime de yakıştırıyorum diyebiliriz mesela. Yani başkalarının sözlerine göre manipüle olmazlar. Kendi beğendikleri beğenmedikleri, kendileriyle ilgili kararları nettir özgüvenli insanların. Tabii ki tavsiyeye, öneriye açıktırlar. Fakat bütün bu tavsiye, eleştiri ve önerileri de kendi süzgeçlerinden geçer. Özgüvenli gözükmek istiyorsak bu maddeye de dikkat etmemiz gerekir. Özgüveni yüksek insanlar karşısındaki insanlarla ilişkiye, iletişime geçerken onların isimlerini kullanırlar, isimleriyle hitap ederler. Bu bağlamda gerçekten ilişkide olduğumuz insanların isimlerini hatırlamak büyük bir meseledir, büyük bir ilişki kalitesidir. Çünkü siz karşınızdakiyle iletişime geçerken ona ismiyle hitap ettiğinizde karşınızdaki insanda değer görüyorum hissi uyandırırsınız ve iletişime açık hale getirirsiniz onu. Bu da neye sebep olur biliyor musunuz? Bu insanın sizin otoritenizi, sizin sözünüzü, sizin enerjinizi ve auranızı kale almasına sebep olur. Karşınızdaki insanla kurduğunuz ilişki bu bağlamda çok daha sağlıklı ve sizin otoritenizin kabul edildiği bir ilişki haline gelmiş olur. Bu noktada yeni tanıştığımız insanların özellikle isimlerini hatırlamak, onlara isimleriyle hitap etmek özgüvenli bir yaklaşım olacaktır ve bizi muhatabımızın gözünde daha özgüvenli gözüken bir noktaya taşıyacak. Özgüvenli insanlar iletişimde karşısındakinin beden dilini hafifçe geri yansıtırlar. Biz buna psikolojide aynalama diyoruz. Aynalama ne işe yarar? Karşınızdakinin davranışlarını abartmadan hafifçe oturma şeklini, bazı jest ve mimiklerini hafifçe geri aynaladığınızda bu muhatabınızın beyninde bu güvenilir bir insan, bu sözüne itibar edilir bir insan, bu bana benzeyen, benden bir insan mesajını veriyor. Bu mesajı verdiğinizde muhatabınıza Sizinle çok daha hızlı bağ kuruyor ve sizin sözünüze çok daha hızlı itibar ediyor. Dolayısıyla ilişkide ve iletişimde özgüvenli gözükmenin önemli işaretlerinden, böyle herkesin bilmediği önemli nüanslarından bir tanesi de aynalama hareketlerini yapıyor olmak. Özgüvenli insanlar nobran değildir, zorba değildir, muhataplarını ezmezler. Bilakis muhataplarına dair bir eleştirileri olduğunda bunu tenhada yaparlar. Herkesin içinde birilerini küçük düşürmeye çalışmazlar. Bakın bu çok önemli bir psikolojik tahlil. Bir ortamda sizi aşağılamaya, küçük düşürmeye çalışan birileri varsa bilin ki o insanlar özgüvenli insanlar değil. Çünkü özgüvenli insanlar böyle küstah tavırlarla başkasını ezme ihtiyacı hissetmezler. Bir insan bunu yapıyorsa eğer o zaman muhatabından çekiniyor. Yani onun yanında küçük duruma düşmekten çekiniyor. Kendi çekincesini hemen hızlı bir böyle defansla onu küçük duruma düşürerek ortaya koyuyor. Özgüvenli insanlar sükunetli insanlardır ve karşısındaki insanı yüceltmekten çekinmeyen insanlardır. Siz de bir ortamda özgüvenli olarak algılanmak istiyorsanız başkalarına iltifat ederek, başkalarını böyle küçük düşürücü davranışlardan uzak durarak, aslında insani bir ilişki ağı içerisinde durarak bu aurayı etrafınıza verebilirsiniz. Burada da övgüde çok abartıya kaçmadan, yani aşırı böyle övgülerde bulunmadan ama güzel bir davranış gördüğünüzde, güzel bir hal gördüğünüzde bunu da ifade ederek, karşınızdakinin iyi güzel özelliklerini ön plana çıkartarak ben bundan yani bunu bir tehdit olarak algılamıyorum. Evet, onun güzel özellikleri var, bunu söylüyorum. Bunu söylediğim zaman da kendimi tehdit altında, stres altında, kaygı altında hissetmiyorum. Onun iyi özelliklerinin olması benim iyi özelliklerim olmadığı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla her insana hak ettiğini hak ettiği şekilde verebilirim. Güzelliklerini de söyleyebilirim ve güzelliklerini de hak ettiği şekilde ifade edebilirim gibi bir tutum içerisine girmek sizi ortamlarda çok daha özgüvenli gösterecek önemli bir madde daha. Son olarak özgüvenli insanlar odaya girişlerinden anlaşılır. Nasıl girerler odaya? Odayı tanımak için girerler. Oradaki insanlarla iletişime geçmek için girerler. Hani bazen bazı insanlar vardır. Hani kalabalık sosyal bir ortama girecek ama kimse beni görmesin, kimse benimle konuşmasın. Böyle diyelim bir masaya geçer, hemen yemeğiyle falan ilgilenir ya da eline telefonunu alır, telefonuyla ilgilenir. Kendi iletişime kapatır ki kimse aman ona dokunmasın, ona temas etmesin, onunla ilişkiye geçmesin. Özgüvenli insanlar böyle değildir. Bir sosyal ortama girdiklerinde bırakın başını önüne eğmeyi, bilakis etrafa bakarlar. İnsanlarla göz göze gelmeye çalışırlar. İlişkiye geçmeye çalışırlar. Çünkü bunda çekinecekleri bir şey yoktur. Gizleyecekleri bir şey yoktur. Gizleyecekleri bir kimlikleri, bir kendilikleri yoktur. İnsanların onları görmesinden rahatsız olmazlar. İnsanlarla göz göze gelmekten rahatsız olmazlar. O yüzden odaya girişlerinde böyle dik bir postürle, etrafa bakan, açık iletişimli böyle beden dili ve haliyle, insanlara gülümseyen haliyle Özgüvenli insan zaten odaya girdiği anda kendini belli eder. Demin de söylediğim gibi bunun provasını yapabilirsiniz. Kendiniz evde bir odadan odaya geçerken bir kalabalığın içine giriyormuş gibi kendinizi düşünüp beden dilinizi, postürünüzü, hatta ben videoyu çekmenizi çok tavsiye ederim. Kendinizin dıştan görünüşüne bakabilmeniz için ya da ayna karşısında bu egzersizleri yapabilirsiniz. Unutmayın, bugüne kadar kim olduğunuz değildir mesele. Bundan sonra nasıl biri olmak istediğinizdir. Beyin tekrarlarla öğrenen çok plastik bir yapısı olan bir organımız. Beyin plastisitesi dediğimiz bir şey var ve sürekli değişebiliyor bu. Biz yeni bir yol açtığımızda gerek beden duruşumuza, gerek ses tonumuza, gerek halimize, tavrımıza yeni bir yol çizdiğimizde, yeni bir güzergah oluşturduğumuzda bu sefer ne olacak? Beyin bunu öğrenecek ve biz böyle bir kişiye dönüşeceğiz. İnsanın kendini değiştirmesi aslında düşünüldüğü kadar zor bir şey değil. Yeter ki şunu bilelim. Evet, bir süre bu sizin bilinçli olarak planlayarak yapacağınız ve belki sizi biraz konfor alanınızdan çıkartacak, yoracak bir hal olacak. Ama bir süre sonra bir bakacaksınız sizin normaliniz bu olmuş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde bunu ifade etmesi çok manidar. Buyuruyor ki güzeller güzeli, Kur'an-ı Kerim okurken ağlayın. Ağlayamıyorsanız eğer ağlıyormuş gibi yapın, mış gibi yapın diyor. Niye? Bir süre sonra ağlamaya başlarsın zaten. Mış gibi yapmak, hani fake it until make it sözünde olduğu gibi bir şeyi yapmanın ön provasıdır aslında. Siz de eğer özgüvenli olmak istiyorsanız önce özgüvenliymiş gibi davranarak bu süreci başlatabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.